İstemezsem giderim. Ben seçilmem seçerim.
Ablan star bebeğim.
Sadiye geliyor.
Takmış koluna elin adamını beni orta yerimden çatlatıyor. Ağzında sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köy aman dostlar mahvoldu. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim püsküllü belam, yakalarsam.
Bravo.
Kısa kestiniz bugün.
Kısa kestiniz ama niye?
Kısa kestim. E, dün Tonmeister
Güzeldi.
Biraz daha öne, azıcık daha öne.
arkadaş, Tonmeister arkadaş sesimle oynadınız galiba. Dün sesim çok tiz çıktı. Buradan söylemek istiyorum.
Ya
Bugün güzel ama. Bugün çok iyi.
Bugün çok güzel, evet.
Bugün çok.
kim yaptı bunu? Ahmet mi yaptı bu işi? Sevgili Ahmet Özden hocam.
Kim yaptı onu? Çıksın buraya lütfen.
Tonmeister Ahmet Usta mı yaptı bunu? Abi lütfen sesle oynama.
O yüzden detone oluyor demek.
Lütfen sesle oynamayalım.
Rica ediyorum.
Sesle oynamayın,
Evet.
Şimdi bir daha girin.
detone oluyor hanımefendi.
Şey unuttu, unuttu dedileri okuyun.
Aynı şarkıya.
Unuttu dediler.
Unuttu dediler, hiç sevmedi dediler, gücendim yar. Aldatıyor dediler, aldırmıyor dediler, kırıldım yar. Deli gibi yürekten sevmeli, uğruna dünyaları vermeli, incitmemeli, sevenleri değerlerini bilmeli. Oo. <laughs>
Bravo.
Tamam mı? Şimdi oldu mu ses?
Bravo efendim.
Şimdi, şimdi oldu.
Oldu, şimdi oldu.
Bravo.
Şimdi kendi sesimi tanıdım şimdi.
Peki hayatım şöyle. Ha.
Güzel.
Tamam.
Tamam, şimdi oldu.
Bundan sonra e, lütfen Ahmet Bey rica ediyoruz.
Böyle.
Evet.
Hanımefendi şarkı söylerken öyle tizleştirmemizi, kendi kendinize bir şeyler yapmayın.
Evet.
Lütfen hanımefendinin sesiyle oynamayın.
Evet, yoksa detone oluyor ses.
Gitmiş kadın evde seyretmiş. Tiz gelmiş sesi ona. Bir tek sorun o Ahmet'te.
Evet efendim.
Yoksa kadın güzel oku Allah için. Lütfen.
Evet, O Ses Almanya'nın finalisti Sadiye Hanım.
Maşallah, maşallah.
Nitekim Ocak ayında yayınlanacak Almanya'da. O Ses Almanya finallerinde izleyeceğiz. Artık orada da tanınacak.
Evet.
Sa- Sadiye Hanım, arkadaşlar gelen beyefendinin ismini Tarkan olarak gösteriyorlar. Ee,
Tesadüf mü acaba?
vallahi tevafuk mu,
Tesadüf mü?
Şey gibi oldu, Tanrı'dan
tesadüf?
<laughs> Diledim Tarkan geliyor.
diledim.
Tarkan mı diyoruz gerçekten? Peki, davet ediyoruz. Tarkan geliyor efendim.
İnşallah benziyordur da.
Unuttu dediler, hiç sevmedi dediler. Gücendim yar.
Yalanmış dediler. Bir anlıkmış dediler. Kırıldım ya. Aldatıyor dediler, aldırmıyor dediler. Yıkıldım yar. Deli gibi yürekten sevmeli, uğruna dünyaları vermeli, incitmemeli, sevenleri, değerlerini bilmeli. Deli gibi yürekten sevmeli, uğruna dünyaları vermeli, incitmemeli, sevenleri, değerlerini bilmeli. Oh, unutmamalı o güzel günleri, anılarla gönülleri hoş tutmalı, avutabilmeli, hatırlamalı, sevgiyle anmalı, ümitlerle yarınları hoş tutmalı, ayırmamalı.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Sağ olun.
Teşekkür ederim. Maskeyi indirsek acaba nasıl olur?
Ben ben Tarkan. Müzikle uğraşıyorum. Şu anda Amerika'da yaşıyorum. Sizi gördüm, beğendim. Çok hoşuma gittiniz.
Teşekkürler, sağ olun.
Sizinle
Hoş